Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde fırlatma koltuklarında bulunan kartuşlarda tespit edilen sorundan dolayı İsrail'in F-35 savaş uçaklarının uçuşlarını durdurduğunu aktarmıştık. Bu bağlamda Defense News tarafından aktarıldığı üzere ABD ordusu aynı sorunu 2022 yılının Nisan ayında tespit etti. Ancak konuyu tam olarak araştırmak için ABD Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri ve Deniz Piyadeleri F-35'leri yere indirmek için 3 ay bekledi. Yetkililer başlangıçta sorunu potansiyel olarak izole bir olay olarak gördüler. Ancak devam eden soruşturma, sorunu üretim hattına yönlendirdi ve 2022 yılının Temmuz ayında geçici duraklama dalgalarına yol açtı. Konu ile ilgili açıklamalarda bulunan Martin Baker'ın, uçaklar için fırlatma koltuğu üreten firma, sözcüsü Steve Roberts, 22 Nisan'da Utah Hava Kuvvetleri üssünde gerçekleştirilen rutin bir bakım denetimi sırasında, F-35 koltuğundaki koltuk kartuşuyla çalışan cihazlardan birinde bir anormallik keşfedildi. Bu sorun, hızlı bir şekilde üretim sürecinde ele alınan ve değiştirilen bir boşluğa kadar takip edildi ifadelerini kullandı. Kartuşlar, bir havacıyı kokpitten dışarı itmek için patlayan ve paraşütünün açılmasını sağlayan fırlatma koltuğu bileşenidir. Bu bağlamda Roberts, kusurlu parçanın gevşek olduğunu ve birini güvenli bir şekilde vuran iticiyi ateşlemek için kullanılan magnezyum tozunun eksik olduğunu ifade etti. Air Force Times tarafından elde edilen Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki briefingin doğrulanmamış özetine göre sorun F-35'i denetleyen bir bakım görevlisinin fırlatma kartuşunu şüpheli bir şekilde hafif hissetmesiyle tespit edildi. Ardından yapılan incelemelerde kartuşun birini güvenli bir yere fırlatacak patlayıcı yükünün eksik olduğu ortaya çıktı. Ayrıca briefing özetinde 2700 adet F-35 fırlatma koltuğu kartuşunun test edildiği ve 3 arıza tespit edildiği aktarıldı. Servis yetkilileri, briefing ile ilgili herhangi bir açıklamada bulunmadı. Roberts'a göre sorun belirli bir kartuş numarasına ve F-35'e özgü. Ancak kaç tane kusurlu parçanın bulunduğuna dair herhangi bir bilgi yok. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Hava Muharebe Komutanlığı Sözcüsü Alexi Worley, Nisan ayında yapılan rutin bir inceleme sırasında ilk hatalı kartuşun bulunduğunu doğrulamıştı. Bu bağlamda Worley, 90 gün içinde veya Ekim ayının ortasına kadar koltuklara yapılacak denetimlerin biteceğini aktarmakta ve denetimden geçen uçakların normal uçuşlara dönebileceğini ifade etmekte. Geçtiğimiz günlerde Hava Kuvvetleri aynı fırlatma koltuğu endişeleri nedeniyle T-38 Talon ve T-6 Texan 2 eğitim uçaklarının uçuşlarını da geçici olarak durdurdu. Bu bağlamda hatalı kartuşlardan etkilenebilecek yaklaşık 300 uçağın yerde kalacağı açıklandı. Bu durum, Florida ve Pensacola Donanma Hava İstasyonu'ndaki uçaklar dahil olmak üzere, T-38 filosunun yaklaşık %40'ını ve T-6 filosunun %15'ini oluşturmakta.